Öğrencisini eğitmekten başka amacı olmayan değerli öğretmenlerimizin bu tür çirkin ve menfur saldırılara uğramasını şiddet ve nefretle kınıyoruz. Öğretmenimize Yüce Allah'tan acil şifalar diliyoruz. Değerli basın mensupları, bu olayın bu noktaya gelmesinde kesinlikle Elazığ İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün ve yargının büyük payının olduğuna inanıyoruz. 5 ay önce aynı öğrencinin disiplin cezası alarak okuldan uzaklaştırıldığı, mahkeme kararıyla geri dönen öğrencinin aynı okula ve aynı sınıfa verildiğini, öğrencinin öğretmenine karşı husumetinin büyümesine neden olduğunu görüyoruz. İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ndeki yetkililer öğretmeni bırakıp yanlış davranışlar içerisinde bulunan öğrenciyi destekleyerek bu olayların yaşanmasına sebep olmuştur.
Öğretmenler burada, yetkililer nerede?
Milli Eğitim Bakanlarının her açıklamaları rencide edici cümlelerle başlayıp biterken getirdiği uygulamalarla öğretmenlerle öğrenci ve veliyi karşı karşıya getirmiştir. Alo 147 hattıyla yapılan her şikayetin işleme konulduğu bu aşağılayıcı hattın getirdiği bu yaşananlar son nokta olmuştur. Bu uygulamaların sonucunda öğrencisini öz evladından farklı görmeyen fedakar öğretmenlerimiz maalesef öğrenci ve velilerimizin potansiyel düşmanı haline getirilmiştir.
Öğretmene uzanan eller kırılsın.